MECLİS'TEKİ BÜTÇE MARATONUNDA SONA YAKLAŞILIRKEN GENEL KURUL'DA TANSİYON YİNE YÜKSELDİ. BU KEZ AK PARTİ İLE C H P GRUBU ARASINDA BAŞÖRTÜ TARTIŞMASI YAŞANDI VE O GERİLİM UZUN SÜRE DEVAM ETTİ.
Başörtüsü siyasetini bırakın, gelin burada bütçeyi konuşun.
Biz inancımızdan dolayı başımızı örttük, bu mücadeleyi verdik.
Bu gerici zihniyeti yerle bir eden şükür ki AK Parti'nin milletvekiliyim diyorum.
Bütçe maratonunda son düzlüğe girildi. Bitiş çizgisi ufukta görünürken genel kurulda bu kez de başörtüsü tartışması vardı.
Hala başörtüsü üzerinden siyaset yapma, siyaset devşirme gayreti olduğunu hayretle ve ibretle izliyoruz.
Benim veya bir başkasının başörtüsünün siyasete alet ettiğimizi hiç kimse iddia edemez.
Genel kurulumuzdaki başörtülü kadın vekillerimizle gurur duyuyorum.
Kürsüye AK Partili Nilhan Ayan çıkmıştı. Konuşması sırasında C H P sıralarından laf atılınca tartışmanın fitili ateşlendi.
Senin de mi başını açtılar, başörtünü çıkarttırdılar diye laf atıyor yani.
Yazıklar olsun kimle?
Artık temiz.
Benim annemle babam başörtülü.
Benim
Değerli arkadaşlar.
Bir kadına şiddet uygulamadan dinlemeyi öğreneceksiniz. Buna alışacaksınız. Merak etmeyin. Biz alıştıracağız sizi.
Ne mutlu ki Türkiye'nin gündeminde uzun yıllardır başörtüsü diye bir sorun kalmamıştır.
Başörtü tartışması bitmek bilmeyince Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ tansiyonu düşürmek için bilinen formülü devreye soktu.
Burada bulunan bütün kadınlardan özür dilemeniz ve bu, bu cümlelerin bir daha bu genel kurulda duyulmaması için herkesin özen göstermesini hassasiyetle rica ediyorum.
Birleşime yirmi dakika ara veriyorum.